Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Sallu ala Resulina Muhammed. Destur ya Hazreti Allah. Şefaat ya Resulallah. Rızık, Rezzak olan Celle Celaluhu Hazretlerinin bizlere almamıza ezelde takdir buyurduğu bakışımız Allahu Teala Hazretlerinin izniyle duyuşumuz, koklamamız, onunla edindiğimiz hazlar, lezzetler, acılar. Biz bu aldığımız, edindiğimiz acıları, lezzetleri yemek ile, muhabbet ile, düşünerek alabiliyoruz. Bizim rızıklanmamız yemekle kalmıyor. Onun rızayı ilahisi için biz Allahu Teala Hazretleri'nin rızayı ilahisi için biz nefes alabiliyorsak, sizler Allahu Teala Hazretleri rızayı ilahisi için nefes alıyorsunuz. Aldığınız bu nefesleri Allahu Teala Hazretleri'nin rızayı ilahisi için verin. Bu aldığımız nefes dahi Allahu Teala rızası ilahi için olan o da nimettir. Bela ve musibetler Nimettir. Kulun bütün günahlarına kefaret olur. Hoş, güzel sözler, onlar da kefarettir. Boş konuştuklarımıza oluverir inşallah kefareti. Biiznillahirrahman, rızık Allahu Teala Hazretlerinin Reza Celle Celaluhu ismi şerifiyle tecellidi, tecellidedir. Büyüklerin meşhur sözüdür. Buzağı ağılda doğmadan çayırda rızkı bitermiş. Allahu Teala Hazretleri rızkımıza kefildir. Buna binaen Kur'an-ı Kerim'inde açıkça söylüyor. Biz sizin rızkınıza kefiliz. Öyleyse rızkını düşünmek, bizler Allahu Teala Hazretleri'nin rızkını düşünerek, onun rızkını arayarak bir şekilde vaktimizi geçirecek olsak, bu da rızıktır. Allahu Teala Hazretleri'nin rızkından rızıklanmayan kafir dahi yoktur. O öyle rızık vericidir ki başa kalkmaz. Öyle olsaydı Allahu Teala Hazretlerinin olmadığına inananlara rızık vermez idi. Burada inanana da var, inanmayana da.
Orada da rızık tecelli edecek. Güzellikten, cemalden, biiznillahirrahman cennetten rızkımız cemal ile oluverir. Cehennemden, azaptan, eziyetten değil. Fatiha.